3 Türk askeri. Hem de Azerbaycan'da. <laughs> Bravo. Bir adam var Bozok. Rusya sınırının 10 kilometre içinde bir hapishanede. Onu almanı istiyorum. Bu adamı kanlı canlı, kılına bile zarar vermeden almanı ve bana getirmeni istiyorum. Sergey sana detayları verecek. Sergey'le iyi anlaştığını umuyorum. Özellikle Rusya'da sana çok faydası dokunacak. Para her şeydir Bozok. Bunu anlıyorsun. Bunu anlayan adamları severim. Hadi şimdi hemen harekete geç ve o adamı hapishaneden al. Ama dikkat et, ona zarar gelmesin. Yoksa senin için iyi olmaz. Bu defa paranı peşin alacaksın. Hadi Bozok, beni bir kez daha etkile.
Ne diyorsun?
Yapacağım.
Ben buna mı çalışacağım? Leyla, bunu bana yapamazsın.
Karını duydun herhalde. Ona karşı mı geleceksin? Hiç sanmam.
Bahtiyar Baba.
Kardeşim.
Türkiye'ye de gel. Hatırlarsan sana bizim köyde bir oğlak borcum var.
İnşallah kardeşim. Bakarsın yakında geldim.
Ümit ederim bana gönül koymadın kardeş. Dilerim ki en kısa zamanda kayıp adamımızı bularsınız.
Hoşça kal albay. Allah yardımcınız olsun.
Güle güle.
Kılıç! Aç! Bin!
Kopuz. Yakında görüşürüz.
Orada hiç kimse kalmamış. Sadece o vardı.
Əminsən?
Bəli, orada hiç kimse yoktu. Maşınlar, adamlar, hiç kimse. İstifade ettiği maşın nömresi.
Tamam. Sağ ol Cavad.
Yaxşı.
Cavad. Oranı gözdən qaçırtmayın. O biri dostlarımıza da denən xəbərləri olsun.
Yaxşı.
İhsan bəy mənəm. Çox təəssüf, biraz gecikdik. Bəli, Kağan Bozok da onlarla bir yerdədir. Maşının nömrəsini verirəm. 90 OY 947.
Burada duralım. Burası tamam Lazar.
Eşidirsən məni? Hə. Sonuncu dəfə Salyan rayonunun 16 kilometrliyində görsənib. Maşını gözdən qaçırtmayın, nömrəni verirəm. 90 OY 947.
Maşını taptık.
Aha, məsafə saxlayın, heç bir şey eləməyin. Maşını gözdən qaçırtmayın, ancaq məsafə saxlayın.
İyi ama bu araç duruyor. İçinde de hiç kim yoktu.
Nə? Qardaş, nə olur orada?
Bizi aldattılar. Maşında hiç kimse yoktu.
Hardasan Kağan Bozok? Hardasan?
Buradan sonra biz yokuz Bozok.
Ne demek bu?
Sergey sana bölgeyle ilgili tüm detayları verdi. Yanında 4 adam olacak. İstediğin malzemeler ve silahlar alındı. Sınırı şuradan geçeceksin. Adamımızı akşam saatlerinde çıkarıyorlar. Eğer vurulan olursa sen de dahil. Hiç kimse yardım etmeyecek.
Yani yanında olmayacaksınız. Ya iş yapmazsam?
Sen bilirsin. Yine de seni buluruz. O zaman da beş parasız bir ölü olursun. Hadi adamlarla git. Bozok. Hadi göreyim seni. Karonu etkile.
Kızım, Başaran Paşa makamında mı git öğren bana hemen.
Emredersiniz komutanım.
Kalk!
Kılıç. Şu anda geldiğimiz aşamada size sadece şunu söyleyebiliyorum. Bizler askeriz ve görev seçmeyiz. Ama dilerim bir daha böyle bir görevde almayız. Yarından itibaren herkes olağan görevinin başında olacak. İstirahat edin.
Sağ ol.
Komutanım.
Söyle evlat. Evet Hüseyin.
Komutanım bir şey arz etmem gerekiyordu.
Sen gidebilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Seni dinliyorum.
Komutanım ben şimdi onlara gideceğim. Serdar teyzeyle Yıldız. Hepsi de bana soracak. Kağan'a, Kaan Yüzbaşı'yı soracaklar. Benim onlara bir şey söylemem lazım komutanım.
Sana ne dememi bekliyorsun Serdar? Ne diyebilirim ki sana?
Ben durumun farkındayım komutanım. Ama sadece en azından hayatta olduğunu söylesem buna izin var mı?
Sence yaşıyor mu? Onlara bilmediğimiz bir şeyi nasıl söyleyebiliriz Serdar? Ha?
Ama bütün belirtilerde
Ben Özel Kuvvetler Grup Komutanıyım Serdar. Ben sadece belirtilere dayanarak bir aileye böyle bir haber veremem. Elimizden kurtuldu. Ama başka birilerinin eline düşmediğinden emin olabilir miyiz? İnan bana evlat. Bir özel kuvvetler subayı, bir Türk özel kuvvetler subayını dışarıda katil bile olsa öldürmek isteyecek binlerce örgüt, milyonlarca insan sayabilirim sana. Onların da elinden kurtulabilecek mi acaba? Bunu bilmiyoruz. Onlara git. Acılarını paylaş. Yanlarında ol. Ama Serdar, onlara Kağan Bozok'la ilgili hiçbir bilgi verme. Bu bir emirdir.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, İzin çıktı mı?
Evet.
Ne konuştunuz?
Hiçbir şey Bayram abi. Bir Türk subayını kaç kişi öldürebilir ondan bahsettik işte. Ben de gideceğim şimdi. Serdar teyzeye diyeceğim ki... Anacığım senin kurt bir köpek denizinin içinde kaldı tek başına.
Henüz değil, bekleyin. Drone havada mı?
Evet, sorun yok.
Bekle. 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 Şimdi. Drone, sıra sende.
Vuruldun mu, yaralı mısın? Gel bakalım. İyi olduğuna bir emin olalım. Demek karın için çok önemlisin ha? Doğrusu çok merak ettim. Gel tanışalım seninle.
Memnun oldum Yüzbaşı Bozok.
Bu ne demek lan? Sen karımsın.
Evet yüzbaşı. Ben Karun'um. Hadi. Şaşkınlığın geçtiyse artık şunlardan kurtulabilir miyiz?
Sen bunca zamandır hapisteydin mi?
Evet, bunca zamandır hapisteydim ve sen beni kurtardın. Minnettarım, çok mersi ama artık şunlardan kurtar beni.
Bu da ne demek? O silahla ne yapmak niyetindesin yüzbaşı? Çöz şunu hadi! Benim sabrımı taşırma. O silahı hemen indirmezsen. Şimdi ne yapacaksın? He?
Bırak şu silahı. Bırak!
İyi. Ayakları böyle kalsın istiyorsan bırakırım, sıkıntı değil bana.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Ellerimi çöz dedi. Ben de çözdüm. Hepsi bu.
Yöntemleri biraz farklı olsa da doğru söylüyor. Hadi şunları çözelim. Bu saçmalıklardan kurtulup gidelim hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.